Ben niye esmer çıkıyorum? <laughs> Hepinize selam.
Hep hello.
Bugün yanımda kuzenim var. Kuzenimle birlikte küçükkenki mesajlaşmalarımızı okuyacağız. Annemin telefonunda olan. <laughs> O kadar kötü şeyler var ki.
Biz de daha önce okumadık bu arada.
Evet, hani o kadar kötü şeyler olduğunu düşünüyoruz ki bunlar kaç yıllık?
İlk defa okuyoruz sizinle beraber.
10 yıllık mesajlar. Şaka yapmıyorum. 10 yıllık mesajlar.
10 yıl öncesi almıştık.
10 burada.
Ben tek haber lazım. Hadi bay bay.
Her şeyde bay bay diyorum ama. Her şey sonunda bay bay.
Vallahi hem ve bay bay dedikten sonra tekrar mesaj atmaya <laughs> devam ettim.
Bay bay. Ayşe ben Beyza cevabını bekliyorum.
Şey gibi <laughs> evlilik talebi gibi cevabını bekliyorum.
Ne cevabı bekliyorsun acaba?
Ayşe midem çok bulanıyor gerçekten. Kusmak üzereyim. Ah.
Ya bir de ah diye ses efekti vermiş.
<laughs> Ya çok iyiyim ya.
Benle konuşmuyorsun.
Beyza arama. Şu şey böyle konuşun. Sessiz şeyle.
Ne?
Beyza ne yapıyorsun, iyi misin? Ben diyorum abim yüzünden kamerayı kapattı. Annem izin vermiyor çünkü annemin
Abim burada beni dövmüştü. <laughs> Burada beni dövmüştü.
Şaka mı yapıyorsun ya?
<laughs> Gerçekten dövmüştü. Sonra ben ağlayarak telefonu anneme söyleyip geri almıştım. Öyleydi.
Git! Annemi çağırdı. Sen git. Anne abim bana vurdu. Anne bana vurdu.
Oğlum klasik çocuklar gibisiniz.
Gerçekten.
Benim sesleri dinliyoruz şimdi.
Niye öyle konuşuyoruz? Ayşe'nin biraz bağır, duymuyor. Beyza ne yapıyorsun? İyi misin? Beyza ne yapıyor?
Koşa koşa konuşuyorum.
İyiyim. Yıllardır görüşmüyoruz.
Ay ben bunu...
Birlikte oynamıyoruz.
Ay bana şarkı söylemiş.
<laughs> Kapat.
Ya neden?
Biraz daha
Ay. <laughs>
bağır. Görüntülü konuşalım mı?
Hep bunu demişim ama.
Harbi.
Beyza ne yapıyorsun? İyi misin? Al sana bağırma işte. <laughs>
Çok neşeliyim ya.
Beyza sen de bir şeyler gönder.
Beyza.
Öyle
<laughs> Sen de bir şeyler söyle.
Hiç ağla demiyor.
gerçekten öyle tükürüp.
Evet. Biz arkadaş gibiymişiz çünkü.
Evet kankiyiz biz.
Aramızda 4 yaş var ama gerçekten.
Küçüklük arkadaşım kendisi.
Beyza ne yapıyorsun? O videoları gördüm hepsini. Tek bir tanesine bakıyordum, sonra aklıma geldi. Görüntülü konuş.
Gerçekten bağırmıyormuşum. <laughs> Bunu anladık.
Bir de çok şey çok şey söylüyorum ya.
Evet. Mesela burada ne koyarız?
Hep aramışım, açmamışım.
Ayşenur, görüntülü konuşalım hadi. Aç.
<laughs> Emir büyük yerden.
Tamam. Bir dakikalık ses kaydı atmışım bunun cevabı da görüntülü, sonra görüntülü aramışım.
Emir büyük yerden.
Kapatırım. Açarsam. Ayşe'cim ne yapıyorsun? Ben iyiyim. Sana bir tane fotoğraf göndereceğim. Gel bebeğim çıkarsana ne olur. Tamam çıkarmanı da gerek yok aslında da. Ben şuna bir tane fotoğraf göndereceğim.
Tura.
Sen de bana gönder, tamam mı?
Tamam.
Seni çok özledim. Hadi bye.
Ben de seni çok özledim.
Hadi ben diyorum.
Sen göndermemişsin, ben göndermişim. NBR.
Hep bir şeyler yazmışım.
NBR.
Nasılsın, İyi. Onun şarjı bitiyor. Hadi bay bay.
Yazmamışsın ama.
Ayşenur. Hadi konuşalım.
Cevapsız görüntüleme cevap. Bak 3 gün bakmamışım. Yok 3 gün değil. Aynı saatlermiş lan.
Ayşenur sensin değil mi Cadılo? Ayşenur ne yapıyorsun? İyi misin? Aa, başka bir şey alacağım. Tamam mı? Şıngırak olmaz çünkü şangırak bulamadım. Tamam mı? Biberon da.
Ne anlat anlat.
Tamam Beyzoş. Öptüm bay bay. Öptüm.
<laughs> Hep öpüyorsun kanka.
Ayşenur bir daha gönder. Bir saat sonra görüşürüz, tamam mı?
Korktum.
İyiyim.
İyiyim. Heceleri öğreniyorum. Buraları geçelim ben. Bir saniye, bu ne?
Ben de seni öptüm bay bay. Konuşabiliyoruz. Yarın kar yağacak.
Dişleri de yok.
Öptüm bak dişim çıktı.
Bunlar ne? Bu ne fotoğrafı kanka bu?
Tatlı.
Nasıl bir tat?
Maske yapmışım ben.
Maskeyi nereden buldun?
Maskeyi nereden buldun?
Ayşenur, sana şimdi bak yine biberonla, bebeğine biberonla oyuncak alayım mı?
Ha, bebeğim vardı benim. Bebeğime biberonla oyuncak alacakmış.
Aa.
Biraz böyle sesin duyulmuyor.
Ya hep bunu diyorum ya. Sen de niye bağırmıyorsun?
Ya.
Şunu gösterir misin ekrana?
Gözüküyor. Bu ne? Bisküvileri yiyorum. Annem diyor ki bisküvileri.
<laughs> O sırada ya.
<laughs>
Merhaba, merhaba.
Burada bana iltifatlar görüyorsunuz. Ayşenur sen çok güzelsin falan. Küçükken çok iyi anlaşıyormuşuz. Ay dur.
Beğendin mi hediyeni sürprizimi?
<laughs>
Korktum.
Cevap versene.
Cevap verse çaresizlik ya.
Senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, belki
Bakayım senin cevabın ne olmuş?
Konuyu değiştirme çabası.
duyana kadar. Bana yeni çizmeler aldı, dışarı çıkıyoruz.
İkimizin farklı konular konuşması.
Hani asla konu, asla muhabbet yok ortada.
Aynı değil, aynı değil.
Asla muhabbet yok. İkimiz rastgele şeyler söylüyoruz. Hani
Öylesine.
Konuşamayız.
Mesaj sesli mesaj geliyor.
Altın kanka çok korkuyorum ben senin sesini. Bunlar ne mesela?
Bebek gösteriyor.
Ettim.
Arkadan da birisini arıyorum.
<laughs>
Ya ne alaka?
Bu bir Elif.
Ne alaka kanka gözün?
Sanki
Değiştirmişiz. T tavadaki
Yani salak. <laughs> Tamam devam etmemiş ha. Bu ne?
Teyze ne yapıyorsun?
Sanırım iyisin. Dur. Bu ne?
Ay ay. Şarkı söylemişim.
Asla cevap yok ama asla bak. Ay bismillah.
Dişleri.
İçinde yok. <laughs> Ne yapıyorum?
Ön dişleri de yok.
Ne yani bu?
Çok komik.
Ay bunlar ne diyor?
Aa, papatya bak. Bir tane bebeğim vardı küçükken. İsmi Papatya'ydı. O ne alakaysa hiç bilmiyorum.
Bak bu benim.
Ha, ne alaka?
Karnını atmışsın.
Karnımın adı.
Bu da öğretmenim. Bu da bizim.
Bizim sınıf. Ay bismillah.
Bu da öğretmenim.
Bir şey diyeceğim. Ne olur yan yana gelir misin? Ne olur yan yana gelir misin? Şu tiple. Bak. Gel bir.
Benziyor oğlum. <laughs>
Aynısı.
Oğlum daha çok ben yazmışım ona. Hiç yazmıyor biliyor musun?
Ayşenur bak sana bunu vereyim mi?
Kanka yazmayı mı biliyorum?
İstiyor musun? Ama küsme.
<laughs> Ya yalandan yalandan şeyler yapmışım ya.
Kusma.
Ay, küsme. Küsersen küs bana ne yani. Boş ses atmışım. Yani çok da şaşıracak bir şey değil o kadar sesten sonra da.
Daha açılınca beni ara.
Açılınca beni ara derken. Yok ben teyzen. Ders çalışıyoruz Ayşe ile. İnmiyor.
İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum yazmışım.
Devam et.
İnanmıyorum. İnandır da görelim.
Hadi bir de kanıt istiyorum. İyi çalışmalar. Yarın maçta kalkıyorsunuz buz. Bir şey diyeyim mi? Allah belanı vermesin. 5. sınıftaymışsın sen burada. Kaçta kalkıyorsunuz? Ayşe Nasil. Ne demişim?
Beyza biraz hastayım.
Benim nasibi zorlayışı görüyor musunuz ya?
Yazık ya. Hastaymışım.
Ama baksana.
Ya ne? Bu kıza diyorum ki ben Beyza biraz hastayım. Bana attı video.
Çınar. Ne yapıyorsun?
<laughs> Videolara da girişim mi?
Ben iyiyim. Sonra görüşürüz.
Ayşenur ne yapıyorsun?
Bay bay.
Asla cevap yok. Asla konuşma yok. Muhabbet yok yani.
Ay yanağım vardı yemin ediyorum gülmekten.
Ayşe ne yapıyorsun? Ha bunlar ne?
Özgür abla geliyor. Hadi öptüm bye.
Hadi öptüm bye.
Ne
Kahvaltıya geliyorlar.
kahvaltı.
Ayrıntı. Sormadım ama ayrıntı. Ben ne demişim?
Beyza şöyle bir şey daha önce bilgisayarda.
Ha, abim burada konuşuyor, diyor ki Beyza mesaj atma diyor. Bilgisayardayım, oyun oynayacağım.
Ayşenur'a versene.
Ya çaresiz.
<laughs> Çok zorluyorum gerçekten.
Hadi Ayşenur'a ver.
Bir de bağırıyor. Hadi Ayşe.
Bir de kızıyorum ya. Bakayım. Aa.
Aa, özür olan mı?
Evet bak.
Oha. Oha.
Ayşenur ne yapıyorsun? Ayşenur konuşamayız. İnterneti gider babamın.
Kulağım çok kötü oluyor ya.
İnternet yok ama
Sen ne yapıyorsun?
ben He.
İnternete yok ama konuşma çabalarına giriyorum yani.
Bir de video atıyor, internetim yok.
Baba bak papatya bu. Çok tatlı değil mi?
Küçük papatya bile gençmiş ya.
Şekeri de göstereyim şeker.
Vallahi ya.
Baba bak.
Sus bir.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Ya tipe bak, çok tatlısın lan. Dedim. Bunlar ne? NBR.
Sana diyorum he.
<laughs> Asla siklim. Asla umurumda değil ama. Ne haber Ayşe? Nasıl? İyi mi? Siz nasılsınız? Yusuf ne Dershane.
Na.
Ayşe ne yapıyor? Aa, ilk defa konuş bak. Yazmayı öğrendiğim ne zaman? 2016'da yazmayı öğrenmişim artık.
Yani bir zahmet o kadar yazıyorum ben sana.
Ne? NBR benim.
Sen kimsin?
Teyzen kar çok mu? Ha, ben yazmamışım gene bu arada.
Ha. Kar çok mu? Biraz yazmışım.
En iyi.
Bu çantaları hatırlıyorum.
Ben de mesela bu hala duruyor bende.
Sen de mi hala? Biz bunları almıştık bak, bunu almıştık.
Ha.
Bu. Hepsini güzelmiş.
Ben niye sarıyı seçmişim? Küçükken de kokoşmuşum yani. Ediz beyaz. O annemin. Annene yakışır. Hayır, bana yakışır. <laughs> Nasıl bir soru? Sana güllü var ya. Gri ikinci. Neyse anneme göster. İlki daha güzel.
Benim zorlayış.
Burada ne oluyor?
<laughs>
Parlaktan da güzel.
Tamam.
Sana diyorum he.
Ay çok bağırıyoruz ya.
Beyza seni çok seviyorum.
Ya. İlk defa diyorum ya.
Ben de atıyorum. Bu ne?
Ya niye miyavlıyorsun? <laughs> Yine miyavlayabilirim yani, sorun değil.
Dur dur. Marketten başka var mı? Köyde beraber yap. Bu sefer ben de anlamadım. Ha, maket. Kel bebeği unutma gelirken. Ha, bizim kel bebek vardı bir tane, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, kelde cidden ama. <laughs>
Beyza ben Yusuf çizgi küçük. Ben bir yandan da jumpscare atmayı unutmuyorum yalnız. Hani öyle bir şey ki.
Hep fotoğraf atıyorum ben buna ya.
<laughs> Yani bebeğim çizmişim ya.
Çok kötü.
Ay çok komik.
Burada dizi izliyorsunuz. Böyle geçelim.
Ay fotoğraflara bakalım.
Dur dur. Kel bebeğin ayağı kırıldı. Durum raporu veriyor. Her saniye. Buralara geçiyoruz. Bu ne?
Yediğim şeylere kadar atmışım.
Gönder bir şeyler. Ne dediğini anlamıyorum. Bye canım.
Ben ne yazmışım?
Bir şeyler göster işte be. Ne bileyim.
<laughs> Ayrı şeyler.
Asla konuşamıyoruz ya.
Yok, normal sohbetimiz yok.
Bu ne? Ne alaka yani bu?
O zaman normal bence.
Manzaranın güzelliğine bak değil mi? Ne güzel. Yani ben çok beğendim.
Gerçekten bizim Max alaka.
Bir de 14 yani. Anlamadım.
Ha?
Video.
Neyse hiç anlamadım. Bir de 14. Ne?
Video 14.
Video 14.
14.
O zaman da malmışım, hiç değişmemiş.
Demek istediğini anlamadım şekerim. 14 diyorsun. Ne demek istedi anlamadım şekerim.
Niye hep öpücük atıyoruz birbirimize?
Ne demek istediğini anlamadım şekerim. Ne oluyor?
Ne şekeri lan? Ben şeker mi?
Ne şekeri?
Benim Max flört becerileri yani o zaman da aynı iş. Ne şekeri lan? Ne oluyordu?
Ne şekeri lan?
Taze taze ye beni o zaman.
Taze taze.
O nasıl bir cevap? Çok iyi demişsin hemen.
<laughs> Taze taze ye beni o zaman ne? Yani küçükken ne olacağım belliymiş.
Şeker dedim sen olsun.
Arkada teyzem bağırıyor.
Tabii tabii. O sen olmuyorsun da ben oluyorum.
Sanırım iltifat etmek çalışıyor.
Ama biraz demeyecekmişsin gibi olmuş. Bak.
Tabii tabii. O sen
Tabii tabii.
Tabii tabii oğlum, hayırdır
olmuyorsun da ben oluyorum.
Tabii tabii.
çıkışa gel lan, sen kimsin?
Orada üzmen sesi bayağı bir gitmiş. Orada üzmen sesi bayağı bir gitmiş.
Orada üzüm... Ne? Neyse dur.
Tam tersi olmasın şekerim.
Niye?
Bana şekerim demeyi kes.
<laughs> Kavga fight dönecek birazdan. Aa, dur.
Kavga mı var acaba?
Böyle. Böyle.
Tövbe tövbe.
Şeker gibi tatlı olduğun için.
İnşallah anlamışımdır artık iltifatı. Ne olur anlamış olayım. Odunluk olmaz yani bu kadar.
Bir de maalesef böyle diyor ya. Anlamıyorum ben bunu.
O zaman da aynıymış.
İyi anlamıyor ki sen.
İltifatları asla anlamıyorum yani.
Yok anlamıyorsun zaten. Evet.
Karşılık da veremiyorum.
Ben seni gayet açık anlıyorum.
<laughs> Feyza olsun.
Ne bileyim ya. Seninle uğraşacak gücüm yok. Bir şey yok.
Anlamıyorum seni ya. Gitti anlamaktan, anlamaktan gitti ya.
Kovdu.
Yani gerçekten bu kadar olmaz.
İltifat etmişim. Karşılığına bakar mısın?
Şekerim, ben seni iyi anladım.
Ne kavgası?
Demek istediğin şekerim.
Bir de inadına şekerim diyor, şekerim, şekerim. <laughs> Şekerim.
Ne verince?
Ya anlamıyor musun sen? Hiç de anlamıyorum. Şeker gibi tatlı olmuş.
Bir de aynı sesi orada dinledim.
Hep bu videoda seni gayet açık anlıyorum. Tam tersi olmasın şekerim. Hep de onları gönderiyorsun ya, anlamıyorum ben seni.
<laughs>
Böyle.
Ne gönderseydin?
Çaresizlik. Korktum.
Hani öpücük atıyorum ya. Sen bana orada diyorsun ki.
Köpek gibi sen köpek. Biz orada kavga ediyoruz, sen orada <laughs> yapıştır.
Bir şey gönder, bir şey, bir şey.
Bir şey gönder.
Şekerim. Ya deli misin nesin ya? Aa! Ne?
<laughs> Ya sen salak mısın?
Aa deli misin nesin ya?
Bir de bir şeyler atmışım.
Aynı bu. <clears throat> GIF atmışsın, özür gifi.
Bak bir şey at demişsin.
Ben mi? Anlamadım seni. Delilik yapma.
Ne oluyor ya? Dur.
Sizin arkada bir şeyler oluyor.
Sanki tekerimi uzatmış tekerim.
Tekerim ne?
Pakerim pakerim diyor. Pakerim pakerim pakerim.
<laughs> Şekerim diyemiyorsun herhalde sen.
Anlamadım.
Ha, şey söylemiyor muyum?
Hayır kız, anlamadım. Ne yapıyorsun sen? Deli misin? Tekerimi uzattın mı?
Hep deli demiş bana. Ne kadar terbiyesiz bir çocuksun sen.
Deli misin? Deli misin?
Bir de havlıyor mu?
Bu ne ya sen?
Dönüşüyorum.
<laughs>
<laughs>
Misin diyor hala.
Bir de havlıyor mu? Ne yapıyor?
Yemek sofrası çok güzel görünüyor valla. İçine dayanabilir karton.
Benim oversharing şaka mı yani?
Yok yemek sofrası falan.
Bir de ben sorry for your loss.
İngilizcem o zaman da yok.
Hayır kız, anlamadım.
Ne kız anlamadım. Bir şey de anla artık. Bir şey de anla yani.
Sen hiçbir şey anlamıyorsun. Bak 10 dakikadır hiçbir şey anlamıyor.
<laughs> Gerçekten.
Öyle değilim ama. Ama birkaç tane şekerim.
Irmak konuşaktan.
Şekerim. Deli değilim ama.
Şekerim.
Şekerim. Öyle.
Oradan babanın fotoğrafı gözüküyor.
Ne? Ne alaka? Buradan babanın fotoğrafı gözüküyor ama.
Ne olacak yani gözükürse?
Harbi ne olmuş yani?
Ben ne demişim?
Diyor şekerim, evet ben de görüyorum.
<laughs> Laf sokmuşum ben.
Biz galiba anlaşamıyormuşuz lan.
Ben de görüyorum. <laughs> Ne olmuş?
Biz galiba anlaşamıyormuşuz.
Yok.
Ağzındaki şey iğrenç.
Olsun da güzel.
Bu kadar olmaz ya.
Şekerim.
Yeter değil mi artık, ben bile sıkıldım yani.
Bunlar ne?
Bu ağzındaki şeyi hiç sevmedim. Sevmedim, sevmedim. Yedirmeye git çok, yoksa çok fena olurum ha.
No face döndüm Talibana. Manitalarınız bile hasta bana. Döktüğüm içki senin ben Fantana. Haterların hepsine mother.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Beyza kuzenim var.
Nerede?
Onunla sizlerle şarkı söyleyeceğiz. Ben enstrüman çalacağım.
Yiyecek.
O ise evet, o ise şarkı söyleyecek.
Şarkı söyleyeceğim.
Elimde bu da mı vardı?